Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar farkındaysanız bayağıdır kanala video atmıyorum. Merak edenler olmuştur arkadaşlar. Allah şükür bir sıkıntımız, bir giderimiz yok arkadaşlar. Bu arada işler çok yoğun olduğundan dolayı sizlere yani kırmamak amacıyla çektim aslında arkadaşlar bu videoyu. Kanalda baktım videosuz kaldı. Arkadaşlar normalde hiç çekmeyecektim bu videoyu. Şu an hatta gecenin ikisinde çekiyorum bu videoyu arkadaşlar sizin için. Böyle bayağı şey mesajlar gelmiş. Abi neredesin, ne yapıyorsun, canlı yayın aç falan. Arkadaşlar bu aralar video kanalda da olmayacak, kusura bakmayın. Bu arada çok iş güç yoğun olduğundan dolayı ama ben gene atmaya çalışacağım haftada bir iki tane. Atabilsem atacağım. Canlı yayınlar büyük ihtimalle olmayacak bu aralar ama olursa da yani büyük bir patlayış olur. Arkadaşlar yani bu arada 2K aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bunun şerefine de verdiğimiz sözü tutacağız arkadaşlar. Sözümüz neydi? Arkadaşlar 5 takipçimizin hesabını canlı yayında sizlerle beraber dizeceğiz. Artı ne isterseniz onu göndereceğiz canlı yayında. Kutu mu istiyorsun onu, aykırma mı onu? Yani ne istersen onu göndereceğiz kardeşim. Arkadaşlar hemen videomuza gelelim. Arkadaşlar videomuzda bugün arkadaşlar bedavadan Joypara nasıl kasılır? Arkadaşlar ben hemen bir tane başka hesaba girdim. Şu an gecenin ikisinde acaba olacak mı bilmiyorum ama şu an olması lazım. Yani gündüz yaptığınızda %100 oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar hemen şöyle bedavaya gelelim. Şurada yanında bedava var arkadaşlar, ona tıklıyorsunuz. Burada seçenekler var. Arkadaşlar bu 4000 JP ama bu yani artı 20-22 yaş üzeri olanlar için bir kart var. Yani o kartla üye olmanız lazım. Direkt böyle kayıt ol bilgilerini gir diyor da yani bu kadar kolay değil arkadaşlar. Ben bunu denedim de benim de tam yaşım 22 olmadığı için yapamadım arkadaşlar bunu. Ama bunlar oluyor arkadaşlar. Bunlar sıkıntısız oluyor. Bu çok uzun, çok uzun demeyeyim de yani çok anket geliyor arkadaşlar bunda da. Hepsini yapmıştım arkadaşlar kendi hesabımda. Hemen şöyle sizlerle şunu göstereyim. Arkadaşlar bakın burada seçenekler, bak bu 42 GB, bu 42. Şöyle geliyorsun, tıklıyorsun bir tanesine. Arkadaşlar şurada YouTube hesabını giriyorsun. Şuraya Puanı diyorsun arkadaşlar, telefonla kod geliyor. O MSN'e kayıt olduğu kodu giriyorsun arkadaşlar buradan. Sayfayı yenilediğinizde 42 Joypara geliyor. Şu an benim telefon biraz sıkıntı olduğu için yapmadım onu arkadaşlar. Yani şu an yapamam. Ama arkadaşlar zaten anlarsınız. Zaten JP'si de az arkadaşlar. Çok kolay da JP'si de az. Bunlar da arkadaşlar, bu da anket arkadaşlar. Bu anket de 15 dakika gecikmeli telif raporu. Arkadaşlar bu anketler de biraz uzun sürüyor. Hatta bayağı uzun sürüyor. Bu aynı arkadaşlar, bu anketler yine aynı. Bir insan sabrediyorsa yani kolayca yapabilir. Arkadaşlar sonra bak şuna da bakalım bir. Şuna ben. Bu arkadaşlar şu an olmuyor herhalde. Maalesef. Maalesef şu anda bulunduğunuz ülke içinde tek mi? Tamam kardeş, sıkıntı yok yani. Şöyle arkadaşlar bir de şuna bakalım. Bir tane güzel bir anket yeri vardı. Bura mıydı? Bir dakika. Arkadaşlar bunlar da aynı şekil. Yani arkadaşlar bilmeyenler varsa yani çok kolay bir şey. WhatsApp'tan arkadaşlar bak burada 1000 veriyor. Bu 1000'i gidiyorsun çeviriyorsun arkadaşlar Joy paraya 500 civarı bir şey veriyor. Bu da çok kolay bir şey arkadaşlar, dediğim gibi. WhatsApp'tan giriyorsun telefonla falan. Arkadaşlar şu an video kısa olması için ben yapmıyorum ama siz yapın yani, emin olun oluyor. Olmazsa yorumlarda belirtin, ben size yardımcı olurum. Sıkıntı yok. TSM'e davet ederim. Orada gösteririm bir iki hamlesi. Şöyle arkadaşlar bir yer vardı, bir dakika. Bu da bu muydu? Arkadaşlar bak, bunun içinde arkadaşlar bak bu ele en güzel sayfa bu arkadaşlar. Bunu yapmayan varsa yani hemen yapsın. Arkadaşlar Mario oyunu oynuyorsunuz, elmas mini topluyorsunuz. Hatta bir iki level atladıktan sonra size tam tamına 4000 joy para veriyor. 4000 joy parayı zaten 1000 joy para olunca arkadaşlar burada çevirebiliyorsunuz 500 nakite. 4000 joy para da arkadaşlar tam tamına 1.5 veya 1000 nakit ediyor. Onu da yapın arkadaşlar. Bunu ben yapamadım nedense. Bunlar aynı şekilde anket arkadaşlar hepsi. Bu da telefondan WhatsApp falan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar buraya kendi telefonunuza giriyorsunuz. Onaylıyorum diyorsunuz. Telefonunuza kod geliyor. Ondan sonra sayfayı yenilediğinizde bura güncelleniyor. Yani joy paranız geliyor. Şöyle Clash of Clans'ta arkadaşlar mesela ne yazıyor? Arkadaşlar bunda da hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Aynı. Clash of Clans oynadığınız yüksek bir level, 50 level üstü bir hesap varsa onaylıyorsunuz. Kendi telefonunuza kayıtlıysa onaylıyorsunuz. Oradan da direkt joy paranız yükleniyor.
Şöyle arkadaşlar Apple Store'a özel bir uygulama bu. Bu zaten şeylerde olmuyor. Onu ben de yapmadım. Arkadaşlar bunlar aynı şekilde anket. Bu da arkadaşlar Frogstar diye bir oyun var. Orada ördekleri ne topluyorsun tam anlayamadım onu da yapmıştım da. Arkadaşlar bu da kilo verme sitesi mi ne? Ben buna bakmıştım da. Bir de sizlerle bakalım şöyle. Arkadaşlar anket çok uzun ya. Ben bunu yapmıştım da. Anket çok uzun ya. Arkadaşlar bunları gece yaptığınızda olmuyor büyük ihtimalle. Ben öyle biliyorum. Ben şu an gece 2'de çektiğim için zaten yapmıyorum. Arkadaşlar ama mesela bak burada iki tane link var arkadaşlar. Bunlar en kolayları. Bunları indirin arkadaşlar. Bedavadan 3000 nakitiniz oluyor. Her hesapta bir kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi hesabınızda bir kere. O da arkadaşlar yanlış anlamayın. Biraz zamanınızı alıyor. Bir saatte bu kadar, yani bir saatte 10.000 joy para kasabilirsiniz. Seri seri sayfalar açarsanız bir saatte çok rahat 10.000 joy para kasarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar burada başka ne var? Bu da anket arkadaşlar. Bunlar aynı şekil. Hepsi anket arkadaşlar zaten yarısından çoğu. Burada gene WhatsApp var. WhatsApp'tan giriş yapıyorsun. Burada arkadaşlar bu da aynen. Bu da bir telefonla, Android telefonu oyun indiriyorsun. Giriş yapıyorsun. 2-3 el oynuyorsun arkadaşlar. Level atladıktan sonra ismini, hesabını yazıyorsun. Ondan sonra veriyor arkadaşlar. Her hesapta öyle. Burada uygulama var. İndiriyorsun arkadaşlar. Direkt veriyor paranı. Arkadaşlar sonra en sonunda sayfanızı yeniliyorsunuz şöyle. Burada şöyle paranız güncelleniyor. Onu geliyorsunuz buradan. Arkadaşlar buradan Wolfteam seçip bakın burada arkadaşlar en az 1000 joy para dönüştürebiliyorsunuz. Buradan JP çevir diyorsunuz. Burada tamam çevrildi diyor. Oyuna giriyorsunuz ve güle güle harcıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bunlar olmazsa yorumda belirtin. Seve seve yardımcı olurum. Eğer başka oyun videoları istiyorsanız, başka bir video istiyorsanız, ne tür videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin, size yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu ara canlı yayınlar pek fazla olmayacak. Haftada bir iki tane anca video atabilirim. Arkadaşlar bu videoda buradaydı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.